Benim ana gündemim yurt dışında yaşayan Türklerin varlıklarının tüm farklılıklarıyla birlikte öznelliklerinin kabullenilmesi ve bu çerçevede yaygın bir biçimde ana dil eğitimi, kültürel birikimin muhafazası ve ayrımcılıkla mücadele konuların ana temaları olarak ele alınması olacaktır. Ana dil hususuyla ilgili artık diasporanın yaşadığı ülkelerde de çift dilli, çift müfredatlı eğitim verecek okulların kurulması ve devlet tarafından kurulması bir, özel sektöründe bu alana teşvik edilmesi suretiyle okulların sayısının artırılması ve bunun yanında da sivil toplum kuruluşları aracılığıyla da diasporanın yaşadığı her yerde ana dil eğitiminin verilmesi noktasında çabamız olacaktır. Bunun ötesinde kültürel kimliğin muhafazası ile ilgili özellikle 3. 4. nesil gençlerimize yönelik Sayın Başbakanımızın da yine devamlı bir biçimde altını çizdiği ve AK Parti'nin seçim beyannamesinde de belirtildiği gibi yurt dışındaki gençlerimize yönelik özel çalışmalar yapılacak. Türkiye'yi tanımaları, Türkiye'nin zengin kültürünü, tarihini bilmeleri ve pozitif bir kültür olarak bunları sahiplenmeleri için Gençlik Köprüleri adı altında yapılan çalışmalar daha da yaygınlaştırılacak. Yurt dışındaki gençlere yönelik, üniversite eğitimi gören gençlere yönelik burslar genişletilecek. Bu konuyla ilgili bütçe ciddi manada artırılacak. Ayrımcılıkla ilgili ayrımcılık yerinden çözülmesi gereken, sivil toplumun güçlendirilmesi gereken, ciddi manada güçlendirilmesi gereken bir alandır. Bu konuyla ilgili de sivil toplumun güçlendirilmesi hususunda bir dizi destek çalışmaları yapılması gerekiyor. Bunlar yapılacaktır. Bunların yanında mutlaka ve mutlaka Türkiye'de üniversite okumak isteyen gençlerimizin yönelik üniversitelerde kontenjanların artırılması gerekiyor. Türkiye'de memuriyete girmek isteyen insanlarımızın da önündeki birçok engel, örneğin KPSS'nin yurt dışında okumuş gençlere göre uyarlanması hususunda bir dizi adımlar atılacaktır yeni dönemde.
AK Parti.